Selam dostlar. Clash Royale öğrenme serimizin 7. bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dostlar. Bugün Manita ile birlikte dostluk savaşı atacağız beyler. Bildiğiniz üzere bizim bir serimiz vardı. Sıradan Ender Destansı olarak sadece o kartlarla birlikte vs atma serimizdi. İkinci serimiz beyler. Şimdi Ender kartlarla, sadece Ender kartlarla vs atma serimize hoş geldiniz. Hazır mısın? Yolluyorum. Beyler şimdilik destemiz böyle.
Hazırım kral.
Hazır mısın? Yolluyorum.
Hazırım.
Yolladım, gel bakalım.
Hadi.
Discord sunucumuz beyler açılmıştır.
Her zaman hazırız.
Açıklama kısmında ve yorumlardan Discord sunucumuzu bulabilirsiniz. Gelmeyi unutmayın siz de.
Dedim ki her zaman hazırız. Sen rahat ol.
Hadi gel bakalım. Beyler her gün yeni video 17.00'da gelecektir.
Her zaman.
Clash Royale ve Brawl Stars olmak üzere. Videoları izliyorsanız like, yorum atmayı da unutmayın beyler. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi
Biraz yavaş gelir misin acaba?
aynı geliyoruz şu an. Değişen bir şey yok bence. Senin mini Pekka biraz sıkıntı çıkaracak bana.
Hı, evet.
Kuleyi vurur mu o ya?
Hadi bakayım.
Oh güzel, vuramadı.
Ben çok yanlış attım.
Onu geriden atman lazım. O şu an mesela öldü. İkisinin boşa gitti senin.
Geriden atınca ne oluyor?
Ya dev varsa dev at önce.
Ben yine yanlış yere koydum.
Sonra dev, bak mesela benim attığım hizadan at o cehennem kulesini iki kulenin tam ortasına koy. Şu anda boşa gidiyor.
Hı, yanlış yaptım onu. Bir şey diyeceğim. Niye ki? İki kulenin arasında olması ya biraz yanında olması ne farkı var?
Ha, nasıl açıklayayım ki ben sana? İki kulenin ortasına olursa daha iyi etki olur. Mesela bak şu an hemen öldü. Sağlı sol
Bak orada mesela niye anladın mı? Niye mesela? Hiç fırsat vermiyorsun ki bana.
fırsat vermeyle alakası yok. Sen vs atınca adamlara bana fırsat verme diyeceksin.
Ay ne alaka ama
Hayır, mini Pekka vurmasın. O sonunda.
gitti.
Ben orayı aldım. Mini Pekka vurur mu ya? Vur bir tane aslanım benim ya. Çok iyi. Şimdi bak. Sana ne yapacağım biliyor musun? Neyse o kuleye vursun biraz ya, sıkıntı yok. Ya da vurmasın lan, gel buraya. Vuramayacaksın hiçbir şekilde.
Ay ne alaka? Bak var ya.
Bak şu Dark Goblin'e bak ya. Bak bak bak. Şimdi ben şunu tekrardan şuraya dikeceğim. O mini Pekka'nın da öldü. Şimdi sana ne yapacağım biliyor musun? Ha çok iyi. Hiç sıkıntı yok.
Sus biraz.
Bak şimdi.
Ay tam yerine diktin ya. Tam yerine diktin. Hayır ya.
<laughs>
Hayır ya.
Sanki içime doğdu.
Evet ya. Tam yerine diktin ya bir de. Şifacıyı da şöyle şuraya atalım. Dark Goblin'in yaşaması lazım. Dark Goblin'in yaşaması lazım. Bak hatta sana gel şuraya dikeyim.
Ay bu da gidecek.
O Dark Goblin'i oraya alır.
Oha. <laughs> Benim destem hiç iyi değil ya. Benim destemi ayarlamam lazımdı.
Ben desteğimi değiştireceğim ya şu an.
Destem iğrenç.
Güzel oyunda eline sağlık. Beyler kupa kasma serimiz dediğim gibi bu videodan sonra artık kupa kasma serileri gelecektir.
Eyvallah.
Bu arada yeni bir etkinlik gelmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Roket Savaşı mücadelesi. Bu etkinliğin videosuna gelmesini istiyorsanız beyler yorumlara yazmayı unutmayın. Ben şöyle direkt destemi değişeceğim bu arada.
Biz onun videosunu bir kere yapmıştık değil mi?
Biz onu kendi aramızda oynamıştık. Bu sefer onun destesi gelmiş. Ben sana bu sefer ne yapacağım biliyor musun bak.
He.
Çok sinir olacağım bir deste yapıyorum sana.
Ha dur ben de destemi ayarlayayım.
Şöyle bir şey yapsak. Şunu şöyle alsak. Başka ne koyabiliriz? Havaya vuracak. Büyücü. Yüz silahşörü de bence kullanmayalım.
Hmm, ben Valkür'ü çıkaracağım ya.
Alev topuyla iyi silahşör. Tamam benim destem böyle ya.
Ben Valkür almışım zaten.
4.1 hazır mısın? Yolluyorum.
Bir saniye.
Hızlı olman lazım. Beyler bu arada klan etiketimiz ekranda ve açıklama kısmında da olacaktır. Siz de klanımıza katılmayı unutmayın. Klandaki arkadaşlarımıza yakında bir video gelecektir beyler. 2-2 dostluk savaşı olmak üzere. Hadi yolluyorum dostluk savaşını.
Gelmek dostum yollasana ya. Ne kadar yavaşsın hadi ya.
Seni bekliyorum dostum, hadi gel katıl.
Çok bu kadar mı korkuyorsun anlamadım ki.
Gel bak nasıl seni sikeceğim, gel.
Kes. Şimdi bir şey derdim. Neyse küçük kardeşlerimiz olabilir. Söylemiyorum. <laughs> Deyip her seferinde sövüyorum ya.
<laughs> Aynısını yapıyorsun ha. Çaka. Hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Oo, sıkıntı sadece küçük bir kart. Neyse hiç sıkıntı yok.
Bırak da biraz vurayım be. Bırak be kardeşim.
Tamam kardeşim vur.
Bak. Ama bak var ya sen çok pis elimde kalacaksın. Bak seni sikeceğim. Senin o yedi ceddini bak.
Tamam sen de oraya aldın zaten ya.
Ay ne alaka alamadım. Ha almışım.
Aldın aldın. Şimdi bombacı var sende.
Vay.
Ben şunu şöyle biraz en arkadan atsam. O bombacıyı öldürelim, çok iyi. Tamam. Dark Goblin'e bak bak ne iş yapıyor be aslanım benim ya. <laughs>
<gasps> Hayır, onu yapma. Hayır, onu yapma. Hayır. Ya bu iksir niye bu kadar geç doluyor ya?
İyi oyundu.
Sen, sen bir sürü şey dolduruyorsun.
İyi oyundu.
Benim iksirim niye bu kadar geç doluyor?
Kartlarını düzen satıyorsun ya. İyi oyunda, eline sağlık. Yine her zamanki gibi seni bir tur önce siktim. Güzel güzel oyun, eline sağlık.
E çünkü sen biliyorsun. Ben bilmiyorum ya. O yüzden olabilir mi?
<laughs> Beyler dediğim gibi kupa kasma serilerimiz çok yakında gelecektir. Belki bu videodan sonra artık kupa kasma serilerimiz gelecektir. Önce ben kupa kasacağım, sonra Manita kasacaktır beyler. İkili ekran, hatta iki ekranı beyler ikimiz de oynama şekillerini size görebilirsiniz. Benim ekran sol tarafta, Manita'nın iki sağ tarafta olacak beyler. Öyle de bir şeyler yapabiliriz. Şu an 2865 kupadayız. Bir dahaki videomuzda Domuz Dağı'na çıkacağız beyler. Hatta Domuz Dağı'na çıkma serimizin beyler bundan sonraki serimiz videomuz Domuz Dağı'na çıkma videosu olsun, kupa kasma serimiz. 3 ya da 4 maça büyük ihtimal çıkarız gibime geliyor. Klan etiketimiz beyler tekrardan göründüğü gibi. Güzel oyunda, eline sağlık. Yine bir tur siktim seni.
Ne konuştun ya? Hadi kapat hadi.
Hadi Allah.
Hadi.